Konya Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Büyükeğen'i kürsüye
Model fabrika öğren dönüş projeleri birinci lansman ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Ayrıca malumunuz doğruluğu.
Neredeyse sanayide asgari ücrette çalışan yok gibi bir şey. Artık sanayi maşallah asgari ücretin üzerinde parayı rahatlıkla verebilecek durumda. Bu bizim açımızdan çok övünülecek bir durum. İnşallah işçiler de çok kazansın, daha fazla imkan sahibi olsunlar. Memleketin refahı artsın. Temel kaygımız bu. Mümkün olduğu kadar yatırımı artırmamız lazım. Üretim çıktılarımızı artırmamız lazım. Çevreyi de en az kirleterek bunu yapmamız lazım. Artık malları satarken karbon hesaplaması yapacaksınız. Bu karbon hesaplamasının doğrulamasını yapacaksınız. Aksi halde sınırda vergi vereceksiniz. Bu konular iyice ticarette engel olmaya başladı. Dolayısıyla büyükçe bir yeşil dönüşüm teşvik çağrısına çıkacağız. üç bin üç yüz beş sayılı kararda bir değişiklik yaptık. Orada yeşil dönüşüm özellikle tanımlandı. Onun dışında Dünya Bankası'ndan dört yüz elli milyon dolar, dört yüz elli milyon dolar, evet, dört yüz elli milyon dolar kredi aldık. yüz yetmiş beş milyon doları TÜBİTAK'tan, iki yüz elli milyon doları KOSGEB üzerinden dağıtılacak. yirmi beş milyon dolar da bakanlık yeşil dönüşümle ilgili bu e, model fabrikalara benzer öğren dönüş ya da eğiticiler eğit türü programlar da dahil onları yapacak.